Geldi. Geldi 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 geldi. Yeni modumuz. İlk defa bak, ilk defa kendim test edebiliyorum. Şu an betayı kendim test edebiliyorum. O yüzden fazlasıyla önemli. Direkt böyle ekrana bir şeycikler mi gelecek? Onu merak ediyorum.
You can move freely on Spawn Island.
Anasının nikahı.
Abi.
Oğlum bu ne? Ne oluyor?
Bekle abi sadece.
Ne oluyor? Bir dakika, ben buraya yakınlaştım diye mi? Yok. Genel olarak böyleymiş. Bu ne? Hayır. Tırman butonunu ayarlamadım.
Hay ananın.
Atla tırmanın İngilizcesi ne? Ee, jump and climb.
Şu o, o.
Ananı avradını, dur dur dur. What the fuck?
Oy.
Arkadaşlar çok fazla söze gerek yok. Karşınızda yeni yeni gelen at... Lan bırak lan.
<laughs>
Oğlum ne oluyor?
Lan bırak.
Yemin ediyorum.
Ananı satayım, çok iyi.
Yemin ediyorum ilk deneyişim. Bu kaydı eğer başaramazsam bile bu oyunu geri koyacağım. Bunu fake bir reaksiyonu vermek istemedim. Benim uçak yok. Sonradan geldi. Haritayı da göremiyorum. Bir dakika, haritayı şöyle görebilirim. Bu sarı alan ne?
Orada loot fazlalığı var.
Buraya mı gideceğim ben? Buraya mı atlayacağım? Yani biz burada bu sarı yere de ben gider bakarım zaten. Dur. Arkadaşlar oyuna çok fenasal şeyler getirdiler. Mesela şöyle bir olaycık var. Bir tane itemcik var. Lootlarken bulduğunuz ki ben direkt piramidin oraya doğru gideceğim. Bütün mantığını size anlatacağım modun. O itemciyi bulduğunuz zaman ama benim erkenden paraşüt açmam gerekiyor mu? Yolda araba bulur muyum? Bulurum bulurum. Şurada bir araç var.
Bak.
Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Ben direkt oradaki piramitçiye doğru gideceğim ve bir sürü şey anlatacağım size bu videoda. Öncelikle bir itemcik var. Bir loot yapıyorsunuz. Ve bu artık One Man Squad'cılar için, yani bizim için çok güzel bir haber. Olaycığımız şu. Şu araca bineyim, kaçırmadan hemen oraya doğru süreyim de. Olaycığımız şu arkadaşlar. Eğer o loot'u, bir tane itemcik var, onu bulursak ki piramitlere çıkıyor, normal lootladığınız yerlerde de çıkıyor. Eğer onu bulursanız tekrardan oyuna doğma hakkınız oluyor. Eğer tek başınıza olsanız bile oyunda otomatik olarak tekrardan doğabiliyorsunuz. Böyle güzel bir olaycığı var. Onun yanı sırasında ekrana gösterilen artık rank sıralamasında ya da hangi sıralama olursa olsun, popülerlik sıralaması fark etmiyor. Bu sıralamalarda oradan baktığınız zaman arkanızda direkt aracınız oluyor. Yani aracınızın görseli oluyor. Bilgi dahilinizde olsun. Onu zaten Alihan ekrana görselli bir şekilde koyar sizlere. Piramitçimiz bu şekilde. Birazdan buradan bir abimiz alıp ben buna çıkabiliyor muyum? Baga gireceğiz.
Abi sen seni de alır götürür o.
Baga gireceğiz. Bak bak bak. Abiciğimiz şimdi bunu alacak, kaldıracak, götürecek. Güzel kaldırır kendisi. Bir girişini de görelim bunu. Bak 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 bak.
Yok kalkacak.
Bebek gibi kakar be. Ama ne güzel kakar be.
Neye kalk? Nasıl kalkıyor?
Olaycığımız şu. Bunu taşıyan, bu dünyayı taşıyan bir abimiz var. Dertli biraz arkadaşlar. Böyle intihar etmek için gidiyor ama bir türlü edemiyor. Hep önüne bir adımlar geliyor. Şu abimiz.
Çok fena bir abimiz. İki tane var bundan. Bir tanesi burada, yani ikisi de ters köşelerde oluyor. Bu arada bu sarı alancık loot'un daha fazla olduğu bir alan ve burada üç tane gördüğünüz gibi farklı farklı, iki tane daha doğrusu. Gördüğünüz gibi spam şeylikler, bunlarda bulmaca var ve orada yaratıkçılar da var. Ben size onları göstereceğim. Öncelikle bunun nasıl girildiğini size anlatayım. Bu yol üzerinde gittiğinde dörtlü bir etrafında bir şey böyle bir şey bırakıyor yere, bir taş atıyor, bir şeycik bırakıyor, bir kum bırakıyor. Ve o kum bıraktığı yerlerde yukarı çıkabiliyorsunuz. Bilgi dahilinizde olsun. Hatta ben onun nasıl olduğunu da sizlere göstereceğim. Bu yol üzerinde var. Bu bunu bırakana kadar ben hemen hızlıca iki dakika şuradaki yeri lootlamaya çalışacağım sizlere. O bulmaca olaycını göstereyim. Baya baya güzel şey getirdiler ya. O sniper mermisi de geldi. Arabacık artık o da var. Ve bildiğim kadarıyla o Çin'de, daha doğrusu o bize anlatılan izlediğimiz yerde bir mermiyle üç araba lastiğini patlatabiliyormuş dediler. Yani artık onu düzelttiler mi yoksa halen de o özellik devam ediyor mu onu birazdan deneyeceğiz. Bakın buraya geldiniz ya. Girdiniz, burayı lootlayacaksınız, tamam mı? Burada değişik değişik korkunç. Harbiden bir anda bir yerden çıkıyor manyak herifler. Ses falan veriyorlar. Böyle çıkıp sizi korkutuyor şerefsizler. Bak şurada topladığınız o shop tokenlerde bu kartçıklar da sizin alışverişin için önemli. Marketlerden bunlarla alışveriş. Bak çıktı galiba, ses geldi. Bak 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 gelişe baksana. Canı yarı olarak geliyor. Bu güzel bir haber ve vurduğunda da size böyle bir double atak tarzı bir hasar bırakıyor. bir, iki. Oha! Bu kadar vurmaması gerekiyor. Niye böyle vurdu bir gram bir fikrim yok. Burada geldiğinizde bir bulmacacınız var. Bu arada buradaki yaratıklar sürekli bir şekilde doğuyor. Bilgi dahilinizde olsun. Buradaki olay üç işareti de aynı şekilde geri getirmek. Onun için iki tarafın aklını kullanmanız lazım. İkisinin aynı olup, aa bak mesela ikisi aynı. Tamam, ikisi aynı ya. Hop çevirdiğiniz zaman otomatik olarak bulmaca oluyor. İki tanesini aynı yere getirdiğindeki genellikle üsttekiler oluyor. Otomatik olarak bu yer açılıyor. Bilgi dahilinizde olsun. Bunun zamanında bana İlbeycik gösteriyordu. Artık geldiği gibi İlbey'e ilk ben haber vermek istiyorum bu durumu. Artık burada fazla da bir şey göstermeye gerek yok. Ben bir gitti o. Bak abimiz bir sinirlendi. Orada galiba bırakmış olabilir. Hemen yol üzerindeki yercikleri kontrol edeceğim. Ve nasıl yani biz bu adamın attığı dört yeri mi kontrol edeceğiz demeyin. Bakın gördünüz mü? Solda bir yer var. Atsaydı mesela buraya atardı. Bu tarz yerlere atıyor arkadaşlar. Yani belli bir rotasyonla gidiyor aslında bunlar. Yani hep aynı rotasyon üzerine gidiyorlar. Çünkü Seven'deki base aynı, soldaki base de aynı. Hep aynı rotasyona gidiyor. Bu sadece açtığı yerler değişiyor ya da o da aynı olabilir. O konu hakkında tam fikrim yok. Büyük ihtimalle hep aynı şekilde onları da açıyordur diye düşünüyorum. Yani inşallah aynı şekilde olmaz. Bunu neden söylüyorum? Pusu olayı çok fazla olabilir. Açık çünkü bunların etrafında coverlanabilecek yerler yok. Şimdi biz bunun aşağıya bir şey bırakmasını bekleyeceğiz. Abicim hadi bırak. Bak buraya bırakma şansı yüksek şu an. Çünkü burada yakın bir dörtlü var. Toki de var, burada var, orada var. Büyük ihtimalle buraya bırakabilir. Ben bir durayım, bekleyeyim şunu. Bu arada bir de cam basalım biz. Bak durdu, abimiz durdu. Aha attı. Attı. Bak gördüğünüz gibi bunu yapıyor. Aşağı doğru böyle bir değişik bir şeycik bırakıyor. Böyle bir dalga gibi bir şey atıyor. Anlayın ki o an atıldı. Uzaktan bunu çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bu bak diğer tarafta da gözüküyor.
Abi.
Gördünüz mü? Uzakta bile gözüküyor arkadaşlar bu. Benim olduğum yer de öyleymiş bu arada. Her neyse. Arabayla çıkar. Oğlum ortaya ağaç.
Hay ana.
Evet.
Bu arabayla girdiğin için.
Emin misin? Arabayla girdiğimiz için merak ettim ben de. Aha. Arabayı sok. Lan soksalar ne olacak arabayı?
Abi
Adamlar uçan arabalar yapıyorlardı. Bir değişik bir alancık, bir değişik bağıracık. Alan dışı gibi gözüküyor. Ama değil. Yerimize geldik. Güzel bir yer. Her yerde çıkış var. Büyük ihtimal şöyle gittiğimizde çıkış tuşuna aynı. Buraya gittiğimizde çıkış tuşuna bastığımızda otomatik olarak çıkıyor. Arkadaşlar buraya geldiğinizde burada böyle bir yerciğiniz oluyor ve bunun üzerine bastığınızda buradaki o ilk baştaki olaycık karşımıza çıkacak. Efsane bir görüntü yapmışlar. Gayet tatlı bir olaycık yapmışlar. Yani bunun ruhu sanki bizde payet yapıyormuş gibi. Kum, yani bu, ben firavun giysem acaba kardeş olur muyuk diye düşünmüyor değilim.
Ne kadar komik.
Bunu da kesmenin yolunu ben size söyleyeyim. O kadar çok basit değil. Biraz vakit alıyor. Olaycık şu. Etrafında X'ler çıkıyor ve siz bu X'leri vurdukça karaktere, yani bu adama daha fazla vurabilme oranınız oluyor ama ilk başta vuramıyorsunuz. Şöyle bir olaycık var. Bak şu taş sana bir girsin.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun?
Bak şunu içe geçtiği zaman bu sizi havaya doğru kaldırıyor ve belli bir yerde sizin hayvan gibi canınızı alıyor. İlk önce sağ koluna çıkıyor bu X, sonra sol kolunda, ondan sonra gardında ve arkasından da kalbinde çıkaraktan ondan sonra artık vurabileceğiniz olaya gelebiliyorsunuz. Yani şöyle şuradan bak, görüyor musunuz? Şurada ilk olaycığı burası abi. İlk sol kolu. Bak tak. yedi hayvan gibi hasarcığımızı verdik. Etrafına lutçuklar bırakıyor abi. Dur lan, atma lan bir şey. Çok vuruyor bu arada, inanılmaz fazla vuruyor. Ben onu size bir söyleyeyim. Sakın yani bunu ben böyle direkt kudurudan vururum falan da öldürürüm diye düşünmeyin arkadaşlar. Çok can sıkıcı. Bak şuradan çıktı. Değişiyormuş bu arada bunlar. Okey. Buradakileri de atsın. Ben bir reload'a gireyim abi. Adamcıklarına çıkartacak. Tam da dediğim anda adamını çıkarttı. Abicim kalkan açma. Sen direkt öl. Buradaki adamlarda loot çıkmıyor. Onu ben size söyleyeyim bu arada. Keşke adamlardan da loot çıksa. Mermi burada yukarıda spawn olmadığı için sadece bu adam vurduğunuz yerlerden mermi alabiliyorsunuz. Şunu halledelim hemen. Bir şey atacak galiba. Tamam okey. Dur abi dur. Tamam bunu da hallettik. Çok güzel. Şimdi geliyor gelmek. Oo. Aa abicim şunu bir içelim. Canımız sıkılmasın. Kalbinde açıldı. Bir can alayım vuracağım sana. Bir can basayım vuracağım. Sıkıntı çünkü. Altı da yanıyor bunun. Altı gitti evet okey. Hadi. Az kaldı. Bana dön. Evet. Galiba başardım mı? Yok, yaratını çıkar. Allah belanı vermesin. Ha. Bana baksana bir. What?
kolu bozuk bunun abi sen.
Yemin ediyorum kolu bozuk. Tek yiyeceğiz anasını satayım. Ben bir can basıyorum. Ananı ne attın lan bana?
Taş taş abi. İnşallah taştır.
Canı bastım. Yes. Çok zor abi zor. Gerçekten çok zor. Şimdi buna ben kudurudan vuruyorum. Çünkü bekledikçe olduğunu söylüyor ama ben bekledikçe olduğunu düşünmüyorum. Buna vurup böyle bunun hasar almasını bir şekilde böyle bir değişik değişik hareketler yapıyor arkadaşlar. Onu yaptırmam lazım.
Abicim bir dakika dur. Loot alacağım. Loot loot loot. Yanlış anlama. Senlik bir şey yok.
Tabii efendim.
Bir loot çakayım. Oğlum sol kolunda sanki parlayan bir şey var ha. Bak. Orada da X var.
Aa evet.
Galiba bu koluna çıkıldığı yerden vurulacak buna. Aha bak. Tamam.
Aynen öyle.
Sonuncusunu açtık. Bir maddenli basmam lazım hemen. Artık bundan sonra vurduğum hasarları yiyecek. Aha. Delirdi. Delirdi arkadaşlar. O X'e de vurmak lazım. Diğer ona vurmak zor. Delirdi, artık vurulabilir hale geldi. Evet. Can nasıl azalıyor? Onu görmek. What?
O ne lan?
Oha!
Ne?
Ne?
Olsun böyle bir sıkıntısı var abi.
Duvarın arkasından mı geçmem gerekir orada?
Ben de.
Attığı duvarın arkasına mı geçeceğim? Geliyorum.
Şok oldum anasını satayım.
Ben bunu yapacağım. Kafaya taktım. Geliyorum. Hemen geliyorum. Bekleyin. Ha! Bu o.
Bu ne?
Eğer bu arada arkadaşlar biz şimdi tekrardan boss'a gidiyorduk. Şeyi denedik. Bu sarı X yere gidelim. Belki oradan çıkar bu tekrardan doğma şeyi. Gördüğünüz gibi burada yirmi dakika normalde. Eğer ben bu yirmi dakika içerisinde ölürsem şu an bir yer yani deneyeyim diyeceğim de nasıl deneyebilirim? Nasıl deneyebilirim? Aha, what?
Burada çok çıkıyor. üç tane var şu an bu arada.
Ama bir taneden fazla alınmıyor.
Yerde.
Bekle.
Olması lazım.
Öldür lan beni. Öldür ve sık bana. Bana sık. Kendi kendime. Oo, güzel. Kendi kendime abi otomatik olarak on saniye içerisinde doğuyorum. Bir daha buradan geçersem gelip gene o loot'u alacağım. Bir daha denemem yok mu?
Bir daha onu alman yok mu peki abi?
Ha.
Var bu arada yerde.
Jump can be used. One recall falan yazdı. Galiba başka bir hakkım yok. Deneyeyim isterseniz.
Sen ister, senden abi pek bir şey kaybetmiyorsun.
Zaten loot'umda. Zaten loot'umda. Yani bu yukarıda falan da çıkabiliyor dedik ama yani biz o kadar lootladık bulamadık. Büyük ihtimalle buralarda çıkıyor. Yani bu sarı çizgiyle çizilen yerlerde bu olay bayağı iyi. Bu olayın böyle olması gayet gayet güzel. Bizim bossçuk yerine gidiyor bu arada. Benim hızlıca... Yo, diğer boss'un da yerine gidebilirim aslında ya. Fark etmez. Ben dedim ki acaba o boss'u kestiğimizde içinde mi çıkıyor da öyle bir şey yok arkadaşlar. Orada sadece A V M Sniper'ı çıkıyor. Başka hiçbir şey çıkmıyor. Asıl olay e, demek ki bu double X olan, yani bu double çerçeveli çizilen yerde olması. Ben gene gideceğim o boss'a bir deneyeceğim. Ben gene o boss'u bir kafaya taktım. Halledeceğim. Bence bir daha doğmam. Çünkü ekranda bir şey yazdı. Siz gördünüz mü bilmiyorum onu.
Göremedim. De doğamıyor olmak mantıklı olan bence ya.
yedi saniye iyi kullanırsan. Ben gördüm.
Bir dakika. Loot'umun içinden çıkmadı. Büyük ihtimal hepsini bir anda kullandı diye düşünüyorum. Yo.
Bile.
Oyun diyor ki ne yapan be? Gezdirin kendi kendine. Oyun bize bunu söyledi arkadaşlar. Ben ikna oldum. Vallahi ben dedim ki belki bir umut. Belki bir umut dedim ama her neyse artık bir boss'umuza gidelim ya geri. Yukarıda zaten loot var. Dayı hareket etme dayı. Bizi al öyle hareket et. Lütfen. Lan bizi alana sok. Alo.
Tabii efendim.
Allah belanı vermesin senin. Arkadaşlar adam dışarıya sürdü. Yapabilecek çok da bir şeyim yok. Artık bu arada bir şekilde kendi kendime scope açmayı başardım. Bir tuş sayesinde. Artık bu scope'la beraber vuracağım. İnşallah başarırım. Hadi kardeşim hadi hadi hadi. Şov yapma hadi.
Tamam. Birini hallettik. Hızlı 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 hızlı. What? Aha kalbinde çıktı. Büyük ihtimalle bir yerden sonra yemiyor. Tamam, bunu da hallettik. Çok güzel. Gel oğlum gel. Tamam. Sıradaki sıradaki hadi hadi hadi. Al abi şu lootları alayım abi içinden. Mermi lazımdır abi. Lan. Göbeğinde çıktı. Hadi be. Ananı. What? Ne vurdu oğlum bana bu?
Bazen deliriyor bu.
Abimizin sağ yumruğu sağlammış.
Kırmızı. Aha.
Bir çıldırdı rüzgar. Ananı.
Bu ne lan?
Oğlum biz o taktiği yapıp kutunun üzerine atlayabiliriz aslında.
Geçmedi.
He. Boss belli bu uzaklığa gelince sana yaklaşıyor. Benim her türlü kit dönmem lazım şu an. Abi tek atma. Ananı avradını.
Bir şey diyeyim mi?
Ucundan sıyırdı ya.
Direkten <laughs> Allah kurtardı.
Direkt gidiyordu şeyi.
Bir dakika, çok akıllı oynamam lazım. Ha ben senin o sol koluna çıkıp vurmam lazım ya. Hadi be, hadi be, hadi be, yorma hadi. Şükür. Ananı. Ay ananı. Hayır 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 hayır. Döndük canı, döndük hocanı, döndük hocanı, döndük hocanı. Oğlum neresine vuracağım?
Abi X yok.
Belki vardır ya, bilmiyorum. Bak kendi kendine bir şey yapıyor manyak.
Çıldırdı galiba.
Evet, kendi kendine yapıyor bunu.
Evet evet evet.
Ha,
Kendi kendine oluyor o sondaki olay ya. Hayırlısı, büyük ihtimalle öldük ama bir deneyeceğim.
şu an hasar yiyebilir abi.
Hayır yemiyor.
Yiyebilir de.
Abi güzel. O,
Allah.
Yapma be.
Bunu
Kanka bunun kurtuluşu yok.
bu ne ya?
Bunun kurtuluşu yok ki.
Sık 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 abi.
biraz vuralım bakalım nasıl bir şeymiş.
Can da gitmiyor ki.
Gitti bir tık kırmızılaştı oraya baktım da.
Ama böyle olmaz.
Kaç tane adam çıkardı?
Ordu ordu sal bizim üstümüze.
Tamam.
Alan muhabbeti çok kötü abi.
Tamam. Tamam. Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Zaten Allah belasını vermesin. Arkadaş normalde burayı böyle squat'la giriyorlar, tamam mı? Bunun normalde bizde şu an gözükmüyor. Beta'da büyük ihtimal bir sıkıntı var. Normalde bak vurdukça o X'lere burada gördüğünüz gibi ilk önce bir barcık gidiyor. Bu barcık gittikten sonra otomatik olarak işte o şekil değiştirme moduna girmeden önce o diğer barları hallediyorsunuz. Bir yerden sonra artık bu hale dönüşüyor. Siz bu şekilde burada gene vurduğunuz zaman bu ortaya vurduğunuz aslında fazlasıyla can gidiyor burada. Onu ben size söyleyeyim. Şöyle göstereyim hatta bak. Şurada adamlar ya geçip kalabalık olmaları da var ama görüyorsunuz. Vurduklarında hayvanımsız derecede can gidiyor abi. Şimdi vurmuyorlar. Adam hareket çekiyor bakın. Şimdi vuruyorlar. Tak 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 tak. Canı gayet gayet hızlı gidiyor ve burada bu arkadaş ölüyor. Gerçi <laughs> bu, bu da başaramıyor. Burada sadece bir kişi başarabiliyor abi bu olayı. Bu etraftaki baksana, etraftaki kendi lootlarını falan atıyorlar abi. Adamlar artık mermileri falan gitmiyor ya. Bu çok sıkıntılı bir olay yani. Burada büyük ihtimal bug kullanıp o rüzgarı alıp o rüzgarı aldıktan sonra oradaki kutuları açabiliyorsunuz. Ben size onu söyleyeyim. Aslında işin hilesi galiba o. Belki de üzerine çıkarttırmıyordur seni. O da olabilir. Ve oyunda dediğim gibi o sniper'cık, şuradaki gördüğünüz sniper'cık oradaki boss'tan düşüyor. Zaten göstermek istediğim şey buydu sizlere. Boss bu şekilde kesiliyor. Sadece bizde ufak bir bug var diye bir de tek başıma olduğumdan dolayı böyle bir durum olmuş olabilir diyorum. Ee, bir de o aşağıda iki tane yercik vardı. Bir tanesi Anubis çıktı. Altta biz bir tanesine girdik ama bir tane de baykuş gibi olan bir şeycik var. Onun içinde de yılanlar falan çıkıyor. Yani oradaki yaratıklar biraz daha fazla. Uçan uçan şeycikler de çıkıyor. Onu göstermedim sizlere. Ama gösterdiklerim tam olarak bunlardan ibaret. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınız. Biz bayağı da uğraşıyoruz çünkü deli olduk artık bu boss'la uğraşmaktan. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zilinizi tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Ekrana gördüğüm videolardan hangisini izlemek isterseniz de o videolara tıklayıp hemen geçip onları da izleyebilirsiniz. Kalın sağlıcakla. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.